C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun uyuşturucu konusundaki açıklamaları A K P cephesini çok kızdırdı. Uyuşturucunun devletle ilişkilendirilmesi sözde A K P'ye karşı olan kesimlerde de alerji etkisi yaptı. Devlet müzede saklanan yoğun alaşımlı bir homojen tabu değildir. Elbette kamu görevlilerinin hanesine yazılan eksi ya da artı her olay birebir devlette ilgilendirir. Kızılacak ne var çok anlaşılır gibi değil. Misal Jandarma Genel Komutanı Arif Çetin halen Gürcistan'da tutuklu bulunan Metro Turizmi sahibi Galip Öztürk'le ailecek görüşmüyor muydu? Öztürk'ün dosyası Yargıtay'da beklerken onunla ilişkilerini sürdürmüyor muydu? Karayolu, otobüs, taşımacılık üçgeninde servetine servet katan Öztürk her dönem uyuşturucu iddialarının tam ortasında yer almadı mı? Sonunda Gürcistan'daki evinde kilo kilo uyuşturucu ile yakalanıp tutuklanmadı mı? Devam edelim. Söz gelimi daha önce meclise dezenfektan satan, uyuşturucu pazarlama iddiasıyla cezaevine girip akabinde kozmetik fabrikasının önüne üstünde yerli ve milli yazan Türk bayrağı astıran Ali Osman Akat albümüyle gündeme gelmedi mi? İş insanı Akat'ın Erdoğan'dan Soylu'ya ve pek çok devlet bürokratına boy boy fotoğrafı ortaya çıkmadı mı? Brezilya'da uçağında bir nokta üç ton kokain yakalanan Şeyhmus Özkan'ın hadi G B testine bakılmadı. Peki uçaklarındaki usulsüzlükler, özensiz alınan uçuş lisanslarının kontrol edilmemesinin anlamı neydi? Bu uçaklara ve taşınan mala kamuya ait kurumlar izin vermemiş mi? Recep Köroğlu adlı uyuşturucu satıcısı yerli ve milli narkosumuzun köylüsü oğlunun kankası değil miydi? Acaba uyuşturucu satıcılığı yapmaktan hazırlanan dosyasını uzun süre Kılıçdaroğlu mu Yargıtay'da tuttu? Ya da dosya üst düzey mahkemedeyken yine güvenle uyuşturucu satan ama bir daha yakalanan Recep Köroğlu'nu bu kez de karakolda serbest bırakan polislerden ya da onlara talimat verenlerden biri C H P lideri miydi? Kılıçdaroğlu Erdoğan'ın ve Soylu'nun hışmına uğradı. Devlet ve devleti yönetenler uyuşturucu ile suçlanamaz deniyor. Suçlanmasın ki işler güçler devam etsin. Türkiye dünyanın uyuşturucu merkezi olmuş. Süleyman Soylu her gün uyuşturucu satıcılarının bacaklarını kırdım, torbacılara gözaltı yaptım, toz esrar yakaladım diye caka satıyor. Fakat her ne hikmetse limanlarda yakalanan kokainler mevzu bahis olmuyor.
Anlaşılan limanları da denetleyen kamu görevlisi Kemal Kılıçdaroğlu. Belki de e, Türkiye'yi uyuşturucuda dünya lideri olarak gösteren raporları da Kılıçdaroğlu hazırlıyordu. Menfetamin laboratuvarlarını e, şehir şehir söylemiştik. Bu laboratuvarlar da Kılıçdaroğlu'na kayıtlı olabilir. Türkiye'de uluslararası çete üyeleri uyuşturucu anlaşmazlıkları yüzünden birbirini vurup kamuya açık sokaklarda terör estiriyor. Ama yönetenlerimiz ve devletimiz pirpak, öyle mi? Belgeler, fotoğraflar, raporlar, olaylar, mekanlar ortada. Kılıçdaroğlu ayıp etmiş. Çünkü eksik söylemiş. Türkiye suç örgütleriyle ilişkili değil, maalesef suçun tam merkezindedir. Devlet, kamu personeli ya da yöneticiler artık her ne derseniz deyin suçla iltisaklı değil, tam olarak gayrimeşrunun pençesine düşmüş bir yapıdır. Bu feryat figan nedir peki? Tam olarak iş üstünde yakalanmanın sancısı. Suçun ani refleksle imtihanı ya da itirafı.